Arkadaşlar, Brawl Stars'taki bu detayı kimler biliyor bakalım. Şimdi Brawl Stars'a girelim. Girdik mi? Girdik. Değil mi? Şu an Brawl Stars'tayız. Sonra etkinliklere girelim. Burada melekler şeytanlara karşı diyor ve ekranı kaydırdığımızda bir sayfa geliyor. Bakın şimdi. Buradaki yazılar fırsatım varken kaç, bunun sonu iyi olmayacak, neler oluyor, son yaklaşıyor ve artık ruhun Brawl Stars'a ait diyor. Kitabın zaten adı Dokunma yazıyordu direkt. Bu kitap ilk geldiğindeki söylediklerinden birkaçı. Ve etkinlikler burada gözükürken asıl notlar buradaydı. Tam açtığımızda bunun kitabın sonu da geliyor. Lakin ben şu an yapamıyorum. Bir saniye uğraşmam lazım. Yapamıyorum. Ama arkadaşlar ben bunu başaramadım. Arkadaşlar daha önce yapmıştım. Neyse. Ee, bunu göstermek istemiştim aslında ama gösteremedim. O yüzden görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.